İki Top Muhabbet'e
Hoş geldiniz arkadaşlar. Baştan ismimiz, kendimizi açıklamamız sadece isimlerimizi söylemek mi? Ben 21 yaşındayım. İstanbul'da oturuyorum.
hoş geldiniz arkadaşlar.
İki adam bir muhabbete.
Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit, 20 yaşındayım. Vücut geliştirme ve gitarla uğraşıyorum.
Niye oralara giriyorsun ki?
Kendimi tanıtıyorum ben şu an sana.
Niye giriyorsun ki oralara yani?
Niye girmeyeyim?
Ben Okan, 21 yaşındayım.
Ben bir bok yok ki ondan bana şey.
<laughs> Onu vücut geliştirme yapınca ne bok oluyor?
Şimdi biz neyden konuşacağız şimdi?
At boku.
Ondan bahsedelim.
Şimdi ben sana soru hazırladım Yiğitcancığım.
Tamam. Hiç haberim yoktu aynen.
Aynen zaten sorulardan birbirimizin haberi olmayacak. Anlamı da orada zaten.
Her bölüm bir kişi sadece karşı tarafa soru soracak değil mi?
Ve bu sorunun karşı taraftan haberi olmayacak hiçbir şekilde. Öyle bir dava yok. Olursa karım zaten yani. O zaman ilk sorunu soruyorum.
Tamam sor.
Bakalım ne cevap vereceğim. Bu konu hakkında da tartışacağız.
Güzel bir şey sor.
Fiziksel olarak normal bir insana göre 10 kat daha güçlü mü? Zihinsel olarak 5 kat daha güçlü olmayı mı tercih ederdim?
Fiziksel olarak.
Fiziksel olarak.
Evet.
Neden? Bunu açıklar mısın arkadaşlarımıza?
Çünkü şöyle bir şey. Fiziksel olarak bir insana göre 10 kat daha güçlü olmak kendime daha çok özgüven katmamı sağlıyor. Başka insanlara göre hayatımda daha çok özgüvenli olmamı sağlar.
Peki
Ayrıca hani gelen geçene de hani böyle bir şeklimiz olur yani. Hani derim yani.
zihinsel olarak niye değil? Zihin onu da açıkla.
Zaten yeteri kadar zekiyim. Zeki oldum ya. Komik mi?
<laughs> Ben buna şu an koptum. Ay ay neyse.
Bir sonraki bölümde sen bekle, içinden geçeceğim ben senin.
Yani bana soracak olursan ben zihinsel olarak tercih ederdim.
Niye?
Akıl akıldan üstündür çünkü.
Vay amına koyayım.
<laughs> Yani 10 kat güçlü olmak insana bir bok fayda sağlamaz.
Allah Allah, göte bak.
Evet, zihinsel olmak daha fayda sağlar. Gerek okul hayatında, bütün hayatında. Sağlar bence. Sağlamaz mı?
Evet.
Kamera arkası.
Sağlar. Çünkü niye?
Sağlar abi.
Kafasını kullanan insan zaten vücudunu geliştirebilir.
Tamam. <laughs> O yüzden neyse ikinci soruna geçiyorum. Bunu cevaplamamış varsayıyorum.
Sor.
Çok saçma bir cevaptı çünkü. Şu an ekonomiyle ilgili bir çalkantıda olduğumuz için ekonomiyle ilgili bir soru sormak istedim. Doların üstünde resmin olmasını ister miydin?
İstemezdim.
Niye?
Çünkü
Her şeyi ister. Her şeye ters cevap veriyor.
istemezdim. Çünkü kalkıp da doların üstünde bir fotoğrafım olacağını bir heykelin şey olsa falan.
Düşünsene abi şöyle bir fotoğrafım var.
Abi istemezdim ben yani.
Doların üstünde.
İleride mesela evleneceğim, aile baba falan şey, aile kuracağım.
Aile baba. Aile baba.
Aile falan kuracağım, baba olacağım, şudur budur.
Aile kuracağım, baba olacağım.
Dolar üstünde bir fotoğrafım olması bence çok absürt gibi gelir yani.
Düşünsene abi. Hatun al benim fotoğraflı doları falan. Bence güzel olurdu.
Valla bence saçma olur.
Niye abi?
Kafana sokayım yani. Sen niye güzel olur o zaman?
Ben de sana sokayım.
Niye güzel olur peki?
Allah Allah. Niye abi? Her şey gayet güzel olur bence.
Niye güzel olmasın ki?
Diğer soruyu sor.
Bak, üçüncü soru ve son soruyu soruyorum.
Tamam.
Bu en güvendiğim bir konu. Çok taşak muhabbet geçeceğini düşünüyorum. Bu arada iki topun anlamı da ikimiz de top değiliz. İki şey açıklık getirelim de yani.
Aynen ona bir şey yapalım. Onu zaten anlarsın ileriki videolarda.
Aynen ileriki videolarda anlarsınız. En temiz ve en sağlam dayağını kimden ve nerede yedin?
Senin ben amına koyayım. <laughs> Ya göt soracak sorun mu amına koyayım ya?
Tamam, kimdeni geç o zaman. Kimden çıkıyorum. En temiz dayağını nerede yedin ve suratın ne hale geldi o zaman? Soruyu değiştiriyorum.
Ha, suratımın ne hale geldiğinin fotoğrafı şey veririm zaten sana, şuraya falan bir yere koyarsın fotoğrafı.
Hı hı. <laughs>
Onun fotoğrafı da var bu arada.
Tamam.
Nasıl yediydim?
Nasıl yedin? Anlat bize. Nasıl yedin? Nasıl böyle dayak yedin? En şefkatli nasıl yedin böyle?
Sen hoşuna gidiyor değil mi böyle anlatmam?
Hoşuma gidiyor.
Göt.
<sighs> Nasıl?
Bir tane yakın arkadaşım vardı. Yakın arkadaşım ya bayağı bir yakın arkadaşımdı. Yani bu göt kadar olmasın da. <laughs> Her neyse.
Abi işiniz gene bana göt demekle gidiyor ya, ben anlamadım.
Bir kavgaya çağırdıydı beni ve hiç alakam yok. O sırada Okanlar'da içiyorum. Öyle de bir şey var.
Ha.
Ardından işte gittim. Hani konu ne falan filan dedim. Kız mevzusuymuş. Dünyanın en boş mevzusu. Hani gittiğime de pişmanım. Amına koyayım ne işim var benim orada?
Ergenlikte hepimizin başına geliyor bu arada.
Aynen herkesin başına gelecek bir şeydir. Bu dayak yemeden dayak atmayı öğrenemezsiniz arkadaşlar.
Evet.
Bu götü de az bunda hayır bunu da az dövmediler yani az kurtardığım şey olaylar olmadı.
Ama çok temiz de dayak yemeyin bunun gibi. Şu an soruyu ben soruyorum.
Neyse. O konulara daha sonra geleceğiz.
Bana yönetmeyi vazgeç. Soruyu ben soruyorum şu an. Burada benim sözüm geçer.
Ardından işte sonraki bölümlerde arkadaşlar siz bir bekleyin.
Hadi devam et.
Ardından işte kavgaya falan gittik. İşte en önden ben gidiyorum. Herkes ya biz bak biz 6 kişiyiz. Karşı taraf 3 kişi. Hani mantıken bizim onları dövmemiz lazım. Haksız mıyım?
Haksızsın.
Nasıl haksızım?
Haksızsın.
Ne alakası var?
Belki karşı tarafın yüreği kalıbı fazla. Yapacak, belki vuracak yani.
Kalıpları da fazla değildi.
Ha.
Tamam mı? Hiçbir şeyleri yoktu yani çocukların ve biz de aynı yaştalardı.
Bak ben de bir şeylerden geçtim. Şahsen bana sorarsan 3 kişi sizin aranızdan bir kişiyi temiz dövdüğüm zaman çoğu kişi kaçar. Yani benim şu anlık sorum bu kadar.
Evet ben
Ama hayır. Bak her bölümde birkaç tane soruyu bir kişi soruyor, bir kişi cevaplayacak. Zaten iki kişiyiz. Ondan sonra ben sordum sorularımı. 3 tane sorum vardı. Üçünü de cevapladım. Zaman makinesi de bir gidiş bir dönüş hakkın olsaydı kaç yıl sonrasına nereye gidip dönmek isterdin?
büyük ihtimalle şey yapardım. Lise sona dönerdim.
Lise sona. Millet geleceğe gitmek ister, bu geçmişe gidiyor işte.
Ama geçmişimi daha da öyle düzenli bir şekilde kurup mesela şu an buralarda olmayabilir de daha çok zengin de olabilirdim yani lise sonunda.
Bak bu kadar. Biraz anlat, açıkla, bu ne ya? Sokarım böyle işin içine ha.
Sebebini tam açıklayayım. Bunu izleyecek olanlar var göt. Ben bir şeyleri ölçerek şey yapıyorum.
Olabilir. Ölçme biçme tartma abi. İnsanlar içine soruyoruz burada.
Lise son dönmemin sebebi şu. Sonunda bir tane ilişki yapmıştım ve babamın başına kötü bir mesele ne yapıyorum?
Ha, dinliyorum işte.
İnsanların başı... Ne insanı oğlum?
İnsanların başına.
Ya o Kaan kafamı karıştırıyorsun.
İnsanların başına. Nasıl bir baş?
Babamın başına bir olay gelmişti. Buna engel olurdum hem de nasıl diyeyim, insanın her illaki böyle bir sevgi, ilişki hayatı falan vardı. Hani hayatına birisi girer, hayatına öpüşelim mi ne yapalım? <laughs> Allah anlamadım ki.
Hadi olur.
Ah.
<laughs>
Ardından mesela o ilişkimi yapmazdım. Öyle bir kişiyle çıkmazdım ki insan hani bazı ya bir kişiye mesela öyle bir ilişkisi falan olduğu zaman diğer şeyleri unutuyor. Hayatının merkezine onu koyuyor. Ben de öyle bir hata yaptım.
Evet.
O hata yapmazdım. Mesela şu an eğer o hata yapmış olmasaydım ne babam yok aynen tabii canım ne babam içeride olmuş olacaktı babama daha çok ilgi alaka gösterecektim. Öyle bir hata yapmış olmayacaktı. Hem de nasıl diyeyim o sene lise sondayken sen biliyorsun hani bayağı bir vücudum iyiydi ve yarışmalara hazırlanıyordum.
Hı hı.
Allah nasip etseydi yarışmalara girecektim. Ve bayağı da tabii canım her şeyde bir hayır vardır.
Nasip de yokmuş diyelim be. Kısmet. Yani hayat bu. Her şeyde bir hayır vardır.
Tecrübemi edindim yani. O yüzden oraya dönmek isterim yani lise son.
Mantıklı. Hayatını tekrar kurmak için yani.
Lise son güzel bir seçenek. Aynı soruyu bu sefer ben sana soruyorum. Ama aynı soru olduğu için.
Aga burada soruları ben soruyorum. Bu videoda soruları ben sorarım aga.
Başka sorun yok ki zaten.
Burada soruları ben sorarım.
Kağıdın içinde zaten başka soru yok.
Ben kafamdan uydurabiliyorum.
Bekliyorum, hadi sor.
Ama sen soru cevaplarını çok kısa tutuyorsun.
Hayır, uzun tutmaya çalışıyorum ben yavaş yavaş.
Burada soruları ben sorarım.
İkinci bölüm bekle sen.
Neyse o zaman benim bugünlük sorularım bu kadar diyelim. İkinci bölümde içimden geçilecek biliyorum.
Hemen bitiriyor muyuz? Hemen bitirecek miyiz bu arada?
Hissediyorum. He? Yok bitirmeyeceğiz ama ben kapanış konuşması yapıyorum.
Bitirecek miyiz?
İşte ben sorularımı sordum bugün. Bir dahaki bölümde büyük ihtimal o bana soracak. Çok güzel soracak. İçimden geçecek. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Yeni videolarda beraber.